Haccac bin Dinar seleften rahmetullahi aleyhima bir gün birine ürün veriyor, yiyecek. Git diyor, bunu Basra'da sat. Bağından, bahçeden aldıklarını sat diyor. Zaman sonra o adamdan bir mektup geliyor. Mektubu alıyor Haccac bin Dinar. Bakıyor ki adam, efendim ben Basra'ya gittiğimde sen bana demiştin ki hemen girer girmez bu ürünün fiyatı nedir o orandan sat. Ben de satmadım. Sakladım onu. Saklayınca fiyat arttı. Şimdi karpuzu alıyorsun. Yazın karpuzun kilosu kaç lira? yirmi liraya kadar düşüyor mu? yirmi lira diyelim. yirmiden alıyorsun. Peki onu adamlar saklasalar, piyasaya sürmeseler. Milletten bir talep var. Fakat piyasaya sürmüyorlar karpuzları. Ne olur? Talep çok, arz az olunca fiyat yükselir. Fakat bir grup da onları böyle soğuk depolara koyuyor. Kışın satacak. Çünkü kışın karpuzun kilosu kaç lira olur? iki yüz lira olur belki. yirmiden iki yüze çıkar. Haccac bin Dinar'ın gönderdiği adam da böyle yapıyor. Saklıyor, sonra ürün piyasadan çekilince satıyor, çok büyük kar kazanıyor. Yani seviniyor, zannediyor ki işte bana diyecek ki Haccac bin Dinar maşallah ne güzel yaptın, iyi bizim adımıza kar ettin, para kazandın, bunu bekliyor. O da cevap yazıyor ona, diyor ki İnneke kad huntena, sen bize ihanet ettin. Sen bizim malımıza haram karıştırdın, haram. Aşımıza haram karıştırdın. Sana ne dediyse gittin, onun zıddını yaptın. Peki ne yapacaksın şimdi? فَاِذَا اَتَاكَ كِتَابِ فَتَصَدَّقْ بِجَمِيعِ ثَمَنِ ذَٰلِكَ الطَّعَامِ عَلَى فُقَرَاءِ Basra. Ne zaman فَاِذَا اَتَاكَ كِتَابِ, bu kitabın sana geldiğinde فَتَصَدَّقْ بِجَمِيعِ ثَمَنِ ذَٰلِكَ الطَّعَامِ, bu yiyeceğin bütün parasını tasadduk et. Kime? Ala fukara-i Basra. Basra'nın fakirleri. Madem sen on liralık malı ihtikar kara borsacılıkla beklettin, yüze iki yüze sattın. O garibanlardan daha çok para aldın. Şimdi sadece fazla karı değil, bütün parayı dağıt diyor. Ve bu hadiseden sonra Müslüman olsaydım diyor. Şimdi yani sen bunu yaptığında işte Müslüman olsaydım. Yani sen bunu önceden yapsaydın da ben sonradan Müslüman olsaydım. Müslümanlığımda defterime, amel defterime böyle bir kara nokta düşülmemiş olsaydı diyor kardeşlerim Haccac bin Dinar.